Gel de senle beraber bolluklardan bahsedelim. Bolluk yasasını anlatalım. Bolluk yasasını. Tamam mı? Frekans. Frekans yasasını çözümleyeceğiz. Olur mu? Gel de anlatalım. Unutulmasın. Hatırlayalım değil mi? Hatırlamamız lazım. Buradan ses geliyordur inşallah. Hoppala. Hoppala. Şimdi önemli olan bir defa şu anı kabullenmek. Şimdi ben bu anı yaşarsam tüketmiş mi olurum, üretmiş mi olurum? Anı yaşamak yaşamımı, frekansımı artırmış oluyor değil mi? Bakın şimdi. Yani ben yaşamı kabullenirsem yaşam da beni kabullenir. Çoğalırım. Büyürüm. Çünkü pozitif enerjimi artırmış oluyorum. Onaylıyorum. Yaşamımı onaylıyorum. Onaylarsan pozitif hale gelir. Onaylandığı için. O zaman genişlemeye başlar. Bir sonraki etaba doğru gider. Çeker, aynısını çeker değil mi? Çünkü sende ne varsa onu çekersin. Onaylarsan artı olur. Artıysa sana artı gelir. Çoğalır. Aynısından çoğalıyor. Eğer eksi olarak kodlarsan eksiği çekiyorsun. Artı olarsan artıyı. Şu ana kadar olan hayatını olumlayabiliyor musun? Örnek veriyorum. Kabullenirsen onaylandığı için karma bitmiş oluyor. Ne oluyor? Aydınlanıyorsun. O zaman aydınlanmış bir yaşama çağırıyorsun kendine, çekiyorsun. Daha yüksek bir boyutu. Eski dillerde öbür dünya diye belki biraz tasvir edildi. Benim anlatımıma göre öbür dünya ile bu dünyayı birleştiriyorsun sen. İdealar dünyası. Platon'un söylediği idealar dünyasını ikisini bir ediyorsun. Anın içerisinde tarafsız her şeyi bir diyorsun. O zaman şimdi dediklerimi dikkatle dinleyelim. Elinde 1 lira mı var? 1 lira değersiz görürsen ne olur? Elinden gider. Matematik yasası. 1 liram var çok şükür 1 liram. 1 liramda ben bir şeyler alırım dediğin anda onayladın. Elindekini onayladın. 1 lira daha bulursun. Etti 2 lira bu. 2 lirayı kabullenirsen ne olur? 4 lira eder. 2 lira daha gelir. 4 lirayı kabullen 8 lira. 8'i kabullen 16. 16'yı kabullen 32 ne oluyor? 2'ye katlanarak borsa gibi düşün. Borsa. Senin hayatın bir borsa. Hayatının bir borsa olduğunu anla. Katlanarak büyüyorsun. Olumlarsan büyüyorsun. Olumsuzlarsan küçülüyorsun. Dersini almak üzere.
Olumlamayı öğrenirsen ne oluyor? Türkiye bu durumda mı? Dünya bu durumda mı? Onaylayan birisi mi var? Birileri mi var? Çoğalıyoruz. Çoğalınca ne oluyor? Bolluk artıyor. Her açıdan kodlarsan her açıdan çoğalır. Şimdi o zaman bunu yaşantımızın her alanına koyalım. Hem somut olarak hem soyut olarak. Her açıdan, her açıdan bolluğu çağır. Her açıdan bollukta olduğunu gör. Ben bollukta olduğumu görürsem, onaylarsam bolluğum artar. Seçme, seçmeden şunu bunu deme. Arayışta olma. Frekansımda ne varsa o gelir çünkü bana. Frekansını sen kurtar önce. Frekansını düzeltirsen güzel şeyler olacak. Bu şekilde düşündüğün zaman sonsuz geleceğimiz garanti altına alınmış oluyor. Anlatabildiysem yeterli. Bunu özümsememiz için unutmayalım, hatırlayalım diye. Unutmamak değil bak, hatırlamak için. Hatırlayalım, arada bir dinleyelim, tekrar kendimize hatırlatalım.